Herkese merhaba. Bugün Boşnakça, Hırvatça, Sırpça'da ödemek fiili olan plaćati imperfect hali, platiti de perfect hali, bunu inceleyeceğiz. Fiil çekimlerine bakacağız. Evet, ödemek, plaćati dedik, imperfect, platiti, perfect hali. Bunları bilelim. Şimdilik plaćati ile başlıyoruz önce, imperfect haliyle. Sıfat haliyle başlıyoruz yine. Plaćao erkek cins tekil sıfat hali. Plaćala dişi cins tekil sıfat hali. Plaćalo nötr tekil sıfat hali. Plaćali erkek çoğul. Plaćale dişi çoğul. Plaćala nötr çoğul. Edilgen sıfat hallerimiz var. Plaćan, plaćana, plaćano, plaćani, plaćane, plaćana şeklinde. Tekrar erkek, dişi, nötr, tekil, üsttekiler, alttakiler de erkek, dişi, nötr, çoğul edilgen sıfat hallerimiz. Şimdiki geniş zaman çekimlerine bakalım. Plaćam, plaćaš, plaća, plaćamo, plaćate, plaćaju şeklinde. Geçmiş zamanına bakalım. Plaćao erkekse, dişi ise plaćala, sam. Bu tabi şahıs zamirsiz hali bunlar. Plaćao, plaćala, si, sen çekimi için, o çekim için plaćao, plaćala, ye. Biz çekimi için plaćali, plaćale kullanacağız. Çoğul yapacağız sıfat halini. Smo, siz çekimi için plaćali, plaćale, ste. Onlar çekimi için plaćali, plaćale, su. Sol taraftakiler hep erkek çekimi için, sağ taraftakiler dişi çekimi için. Pluperfect hallerine bakalım. Sol taraftakiler tekrar söylediğim gibi erkek çekimi için, sağ taraftakiler dişi çekimi için. Bio veya bila, sam, plaćao veya plaćala. Bio veya bila, si, plaćao veya plaćala. Bio veya bila, ye, plaćao veya plaćala. Bili veya bile, smo, plaćali veya plaćale. Bili veya bile, ste, plaćali veya plaćale. Bili veya bile, su, plaćali veya plaćale. Imperfect zamanımıza bakalım. Bu bir imperfect fiil olduğu için imperfect zaman beklenir. Aorist beklenmez. Plaća, plaćaše, plaćaše, plaćasmo, plaćaste, plaćahu. Gelecek zamanımıza bakalım. Plaćatću veya plaćaću, plaćatćeš veya plaćaćeš, plaćatće veya plaćaće, plaćatćemo veya plaćaćemo, plaćatćete veya plaćaćete, plaćatće veya plaćaće. Futur 2, budem plaćao veya plaćala, dişi için plaćala, budeš plaćao veya plaćala, bude plaćao veya plaćala, budemo plaćali veya plaćale, budete plaćali veya plaćate, budu plaćali veya plaćale.
Şart kipimiz var. Plaćao veya plaćala bi, plaćao veya plaćala bi, plaćao veya plaćala bi, plaćali veya plaćale bismo, plaćali veya plaćale biste, plaćali veya plaćale bi. Şart kipi geçmiş zamanı. Bio veya bila, bi, plaćao veya plaćala, bio veya bila, bi, plaćao veya plaćala, bio veya bila, bi, plaćao veya plaćala, bili veya bile, bismo plaćali veya plaćale, bili veya bile, biste plaćali veya plaćale, bili veya bile, bi plaćali veya plaćale. Emir kipimiz var son olarak. Plaćaj, plaćajmo, plaćajte. Sıfat hali diyor. Evet, hangi fiile geçtik? Platiti'ye geçtik. Perfect haline geçtik. Plaćati değil, platiti'ye geçtik artık. Bunun sıfat hali platiti'nin platio, platila, platilo, erkek dişi nötr, tekil çekimler için, çoğul çekimler için platili, platile, platila şeklinde. Edilgen sıfat hallerimiz erkek dişi nötr tekil hali için bakalım önce. Plaçen, plaçene, plaçeno. Çoğul çekim için plaçeni, plaçene, plaçena şeklinde. Şimdiki geniş zaman çekimlerimiz platim, platiş, plati, platimo, platite, plate şeklinde. Geçmiş zamanımız platio veya platila sam, platio veya platila si, platio veya platila ye, platili veya platile smo, platili veya platile ste, platili veya platile su. Pluperfect, bio veya bila sam, platio veya platila, bio veya bila si, platio veya platila, bio veya bila ye, platio veya platila, bili veya bile smo platili veya platile, bili veya bile ste platili veya platile, bili veya bile su platili veya platile. Aorist zamanımız bu bir perfect fiil olduğu için aorist zaman beklenir. Imperfect zaman beklenmez. Platih, plati plati, platismo, platiste, platice. Gelecek zaman platiçu veya platiçu, platiçeş veya platiçeş, platitçe veya platiçe, platiçemo veya platiçemo, platiçete veya platiçete, platiçe veya platiçe. Futur 2 var sırada. Budem platio veya platila, budeş platio veya platila, bude platio veya platila, budemo platili veya platile, budete platili veya platile, budu platili veya platile. Evet, şart kipi platio veya platila bi, platio veya platila bi, platio veya platila bi, platili platile bismo, platili platile biste, platili platile bi.
Şart kipi geçmiş zamanımız var. Bio veya bila bi, platio veya platila, bio veya bila bi, platio veya platila, bio veya bila bi, platio veya platila, bili veya bile, bismo, platili veya platile, bili veya bile biste, platili veya platile, bili veya bile, bi platili veya platile. Emir kipimiz var. Plati, platimo, platite sırasıyla sen, biz ve siz çekimleri için. Evet, bu ders bu kadar. Daha doğrusu bu sözlük bu kadar. Fiil çekimlerimiz bu kadar. Bir sonraki fiil çekimlerimizde görüşmek üzere.